İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Ya eyyühen nâsu ittakû rabbakumüllezî halakakum min nefsin vâhideh ve halaka minhâ zevcehâ ve besse minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a vettakullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'du fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayral hedyi hedyu Muhammedin ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli kardeşlerim, bugün Rabbimiz Subhanahu Teala izin verirse Allah Subhanahu Teala'nın kendilerini sevmediği bir topluluktan, zalimlerden bahsedeceğiz. Allah Azze ve Celle onun kitabına baktığımız zaman kafirlerin zalim insanlar olduklarını, Allah'ın zalimleri sevmediğini buyurmaktadır. Vallahu la yuhibbul zalimin. Şüphesiz ki Allah zalimleri sevmez. Kardeşlerim, zalimlerden, zulümden bahsederken önceki hutbelerimizde işte zulmün ne olduğunu, zalimlerin kimler olduğunu daha önce anlatmıştık. Fakat bugün daha çok zulüm kavramını Allah Azze ve Celle ile kullar arasında gerçekleşen zulüm üzerinden konuşacağız. Yani Allah Subhanahu Teala'nın asla bağışlamayacağı şirk günahından bahsedeceğiz. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle zulümden bahsederken zulüm demek karanlıklar demektir, karanlık demektir. Allah Azze ve Celle kitabında zulümden bahsettiği zaman onun için zulümet kavramını kullanmaktadır. Kim Allah Subhanahu Teala'nın indirdiği şeriata tabi olursa, Allah Azze ve Celle'ye gereği gibi iman eder, salih ameller işlerse Allah Subhanahu Teala'nın dostluğunu kazanır. Ve Allah Azze ve Celle onu karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Allah Subhanahu Teala buyuruyor ki Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah iman edenlerin dostudur, onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır.
وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاهُمُ الطَّاغُوتِ. Kafir olanlar ise tağutların, tağutların dostlarıdırlar, onların yoldaşıdırlar. يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ. Onları aydınlıktan karanlıklara sürüklerler. Kardeşlerim, şirk, yani Allah subhanahu teala'nın kişinin tevhidini Allah'a karşı bozması, Allah'a ortaklar koşması, Allah subhanahu teala bunu karanlıklar olarak açıklıyor. Şirk, şirkin çok çeşidi vardır kardeşlerim. Şirkin çok fazla çeşidi olduğu için, sapıkların, sapıklıkların yolları çok fazla olduğu için Allah Azze ve Celle burada çoğul kullanıyor. Yani burada zulümet diyor, karanlıklar diyor. Fakat aydınlığın yolu tek bir yoldur. Allah Azze ve Celle'yi tevhid etmek, ona iman etmek, salih ameller işlemek, tevhidi kabul etmek tek bir yoldur. O yüzden Allah Subhanahu Teala tevhidden bahsederken, Allah'a tabi olmaktan bahsederken onu nur olarak isimlendiriyor, tek bir yol olarak isimlendiriyor. Bugün kardeşlerim, özellikle içinde yaşadığımız bu topluma baktığımız zaman bu nimete karşılık Allah'ın kendilerine verdiği nimetlere karşılık nankörlük yapmışlar, yapmışlardır ve Allah Subhanahu Teala'ya ortak koşmuşlardır. Bunu bazı zamanlar işte onlardan şefaat bekleyerek, ibadet ritüelleri dediğimiz ibadetlerini onlara yönelterek yaptıkları, onlara yaptıkları bu davranışlarını onlara karşı sergilerler. Kimisi de Allah Subhanahu Teala'nın dışında kendilerine başka ortak, bazı ortaklar edinirler, edinirler. Onları Allah'ı sever gibi severler. Bakın mesela geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksanız özellikle on Kasım'da veya on öncesinde Allah'a düşmanlık yapan, Allah'ın dinine düşmanlık yapan, Allah Azze ve Celle'yi tanımayan, onun peygamberini tanımayan bir tağutu insanlar ne yaptılar? Tekrardan onu yüceltmeye çalıştılar. Kendi kalplerindekini ortaya çıkardılar. Kimisine baktınız, adam o saat geldiği zaman belki de Allah'ın karşısında durmadığı gibi onun karşısında saygı duruşunda durdu. Onun için gözyaşı döktü. Kimisine baktınız çocuklarını onun bulunduğu Anıtkabir'e gönderdi. Kimisine baktınız bundan dolayı hüzünlendi. Bundan sonra onu bundan dolayı onu saygıyla andı, onu özlemle andı. Ve bu insanın biz Allah'ın düşmanı olduğunu, Allah'ın dininin düşmanı olduğunu, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini tanımadığını çok iyi biliyoruz. Bunu biz çok iyi biliyoruz. Fakat insanlar ne yapıyorlar? İnsanlar Allah Azze ve Celle'nin indirdiği şeriattan yüz çevirip tağutlara tabi oluyorlar. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ. İnsanlardan öylesi vardır ki Allah'ın dışında kendilerine başka ortaklar edinirler, varlıklar edinirler. Allah'ı, onları Allah'ı sever gibi severler. Bakın bu insanların Özellikle de Kemalistlerin böyle onu tazim etmelerini sebebi nedir? Onu özlemle anmalarının, onu saygıyla anmalarının sebebi nedir? Çünkü onlar onu Allah'ın önüne geçirmişlerdir. Onun getirdiği bu küfür sistemini Allah'ın sisteminden önde görmektedirler. Allah'tan daha çok seviyorlar onu. Onlar neredeyse bu ayetin bile önüne geçmiş, ötesine geçmişlerdir. Kimisi onu Allah'tan bile daha çok fazla seviyor. Çünkü belki geceleri kalkıp Allah'ın huzurunda durmadığı gibi onun karşısında duruyor. Allah için gözyaşı dökmediği gibi onun karşısında ne yapıyor? Onun için gözyaşı döküyor. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İman edenlerin ise Allah'a karşı olan sevgileri çok daha şiddetlidir. Çok daha kuvvetlidir diyor Allah Azze ve Celle. وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ. Allah Azze ve Celle diyor ki işte o zalimler Allah'ın o azabını gördükleri zaman وَاَنَّ الْقُوَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا, o zaman bütün gücün kuvvetin Allah'a olduğunu, Allah'a ait olduğunu mutlaka mutlaka görecekler. Evet, bu insanların kardeşlerim Allah Azze ve Celle'nin önüne geçirmelerinin sebebi, bu tağutları Allah'ın önüne geçirmelerinin sebebi onları Allah'tan daha çok sevmeleridir. Ve bu şekilde bunlar zalim olmuşlardır. Allah Azze ve Celle onların durumlarından bahsederken buyuruyor ki اِذْ تَبَرَّأَ الَّذ۪ينَ اتُّبِعُوا وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوا وَرَأُوا الْعَذَابَ وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ. Allah Azze ve Celle onların o kıyamet günündeki durumlarından bahsediyor. Çünkü Allah Subhanahu Teala zalimleri kardeşlerim, özellikle de Allah'a şirk koşan zalimleri dünya hayatında da ahiret hayatında da onları alçaltmıştır. O kendilerine tabi olunanlar, bu siyasi liderler, tağutlar var ya kardeşlerim, Allah Azze ve Celle onların o kendi tabi olanlardan kıyamet günü kendilerinden kaçacaklarını söylüyorlar. Onlardan teberri edeceklerini söylüyor Allah Azze ve Celle. Ve Allah'ın azabını gördükleri zaman onların aralarındaki bütün bağlar kopacaktır. Akrabalık bağı kopsun, siyasi bağlar olsun, onların arasındaki o dost, dostluk bağları olsun, aralarında hiçbir bağ kalmayacaktır. O gün gerçek hükümdarın kim olduğunu mutlaka anlayacaklardır. Gerçek gücün, kuvvetin sahibinin kim olduğunu anlayacaklardır. Bugün kardeşlerim baktığımız zaman hadi biz bunları anladık. Bunlar kendi kalplerinde olanı, kendi akidelerini yaşıyorlar. Peki kendilerini İslam'a nispet eden, sözde beş vakit Allah'ın huzurunda duran insanlara ne demeli? Yani bunlar neden onlara meylediyorlar? Niye onların bu yaptıklarını yapıyorlar? Sorduğumuz zaman işte bizler Allah Azze ve Celle'nin dini yeryüzünde yücelsin diye bizler de böyle kendimize bir yol tuttuk. Biz Allah'ın dini için bunları yapıyoruz diyorlar.
Aslında Allah subhanahu teala'nın ayetlerine baktığımız zaman kardeşlerim gerçekten de onların kalplerindekinin bu olduğunu veya bu olmadığını Allah subhanahu teala'nın onların bütün gerçekleriyle ortaya koyuyor. Onların bu noktada sadıklardan mı yoksa yalancılardan mı olduğunu Allah azze ve celle onları gün yüzüne çıkarıyor. Ve Rabbimiz subhanahu teala tevhidin önderi olan İbrahim aleyhisselamın diliyle bizlere bunları bildiriyor. İbrahim aleyhisselam da tevhid davetini kavmine getirdiği zaman onlar buna tahammül edemediler. Biz bu İbrahim'i ortadan kaldırmalıyız dediler. Çünkü müşriklerin kardeşlerim tevhide karşı bir tahammülleri asla söz konusu olamaz. Bunu kaldıramazlar. Ya Müslümanları ortadan kaldırmaya çalışırlar ya da onlara zulmederler. İbrahim Aleyhisselam'ı ortadan kaldırmaya çalıştılar. İbrahim Aleyhisselam'ı ateşin içine atmaya çalıştılar. İşin sonunda Allah Subhanahu Teala onu kurtardı. Bakın İbrahim Aleyhisselam onların o kalplerindeki işlerinde sakladıkları o şeyi gün yüzüne çıkarıyor. Diyor ki onlara وَقَالَ اِنَّمَا اتَّخَذْتُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَوْثَانًا مَوَدَّةَ بَيْنِكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Sizin bu putlara böyle sevgi beslemenizin, bu putlara saygı göstermenizin sebebi dünyadaki menfaatlerinizdir. Birbirinizle iyi geçinmenizden dolayıdır. Bundan dolayı siz bunları tazim ediyorsunuz. Bunlar dolayı siz bunları övgüyle anıyorsunuz, özlemle anıyorsunuz. İbrahim Aleyhisselam onların bu gerçekliğini kalplerinde sakladıklarını ortaya çıkardı. Bugünkü insanlar da böyledirler kardeşlerim. Sırf dünyadan bazı menfaatler elde edecekler diye, diye bugün küfür sistemi bu toplumda hakimdir diye, güçlüdür diye, kuvvetlidir diye onlar da onlara tabi olmuşlardır. Onlar da onlara tabi olmuşlardır. O yüzden kardeşlerim, bizler bu noktada kendimize çok dikkat etmeliyiz. Tevhid, Allah Subhanahu Teala'nın insanlara verdiği en büyük, en büyük nimettir. Eğer insan bu, da, bu nimetine sahip çıkmazsa, Allah Azze ve Celle'nin yolunda bu dava için bir şeyler yapmazsa, Allah Subhanahu Teala'ya gereği gibi iman edip, Allah'ın ve onun peygamberinin bildirdiği gibi iman edip, salih ameller yapmazsa, onun da ayağının kayması işten bile değildir. Bu noktada kendimize dikkat etmeliyiz kardeşlerim. Madem ki Allah Subhanahu Teala bizim tek ilahımızdır. Madem ki razı edilecek tek makam, tek merci Allah Subhanahu Teala'dır. O yüzden buna göre bir hayat yaşamamız lazım. Asla dünya menfaatlerinden dolayı, kişisel menfaatlerimizden dolayı ne yapmamamız lazım? Sapıklıklara gitmememiz lazım. Allah Subhanahu Teala zalimlerin o kıyamet sahnelerinden bahsederken buyuruyor ki: وَلَوْ أَنَّ لِلَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمَعَهُ مِثْلَهُ لَافْتَدَوْا بِهِ مِنْ سُوءِ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Eğer bu yeryüzünde gördüğünüz bütün zenginlikler, yeryüzünde gördüğünüz bütün Allah'ın yarattığı her şey, yeryüzündeki bütün varlıkları düşünün ve bir o kadarı da o zalimlere ait olsa Allah'ın kıyamet günündeki o kıyamet gününün kötü azabından kurtulmak için bunu feda ederler. Yani şöyle bir yeryüzünü bir hatırınıza getirin, hayalinizde canlandırın. Yeryüzünün o yeraltı zenginliklerini, yerin üzerindeki zenginliklerini, ondan sonra insanların gözlerini, gözlerinde büyüttükleri, hayallerini süsleyen o Allah Azze ve Celle'nin yarattığı şeyleri bir gözünün önüne getirin. Allah Azze ve Celle diyor ki onlar onların olsa, bu zalimlerin olsa ve bir o kadarı daha onlara ait olsa kıyamet gününün o kötü azabından dolayı bunu feda etmek isterler. Niye bunu yapmak istiyorlar biliyor musunuz kardeşlerim? وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. Çünkü Allah Subhanahu Teala onların hiç hesap etmedik, etmedikleri şeyleri kıyamet günü ortaya çıkaracak. Hiç böyle ummadıkları, hesaba katmadıkları şeyleri kıyamet günü ortaya çıkaracak. Onların şeytanın bu dünyadayken kendilerine süslü gösterdiği şeyleri, kendilerine iyi gösterdiği şeyleri, evet biz doğru yoldayız, biz güzel olanı yapıyoruz, biz hak olanı yapıyoruz, biz iyi olanı yapıyoruz dedikleri şeyleri Allah Azze ve Celle kıyamet günü bütün gerçekleriyle göz önüne serecek. Eğer bizler de bu durumda olmak istemiyorsak kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala'nın verdiği bu nimete sımsıkı yapışmamız lazım. Çünkü dünyada da ahirette de bizim ayağımızı sabit kılacak olan şey budur. Tevhide sımsıkı yapışmak. Allah Azze ve Celle'nin kelamına sımsıkı yapışmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sımsıkı yapışmak. يُثَبِّتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. Muhakkak ki Allah dünya hayatında da ahiret hayatında da sabit olan o kelimeyle insanlar, iman edenleri sabit kılar. İman edenleri sabit kılar. Allah Azze ve Celle kardeşlerim dünya hayatında da ahiret hayatında da kişinin sebat etmesi için, kişinin doğru yol üzerinde sebat etmesi için reçeteyi ortaya koymuştur. Tevhide sımsıkı yapışacaksın. Asla dünyevi menfaatlerinden dolayı, kişisel menfaatlerinden dolayı insanları razı etmek için Allah'ın bu ortaya koyduğu yoldan bir adım dahi olsa sapmayacaksın. Bu yoldan çıkmayacaksın. Bakın tevhid dairesinin bir adım bile dışına çıkan insanların bugün bugün ne durumda olduklarını görmektesiniz. Bakın bunlar bir zamanlar her ne kadar sahih bir akide üzere olmasalar da, Onların davası batıl bir dava olsa da onlar belli bir davanın sorumluluğunu taşıyorlardı. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafirlerdir diyorlardı. Bizim onlara destekçi çıkmamamız lazım diyorlardı. Bugün ne oldu da şimdi bunlar onlarla birlikte yol almaya, onlarla birlikte aynı davanın yolunu tutmaya başladılar. Batıl davaların yolunu tutmaya başladılar. Çünkü Allah'ın kendilerine verdiği bu nimeti karşı, bu nimete karşı nankörlük yaptılar. Allah Azze ve Celle'nin kendilerine çizdiği bu tevhid dairesini ne yaptılar? Gitgide dışına çıka çıka ta ki bu duruma geldiler. Hiç kimsenin bu konuda bir garantisi yok. Hiç kimse iman üzere kalmakla, tevhid üzere kalmakla bir garanti sahibi değildir arkadaşlarım. Eğer insan kendine bu durumdan dikkat etmezse, eğer Allah Azze ve Celle'nin kelamını dikkate almazsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ortaya koyduğu o yolu dikkate almaz, at, at, almazsa muhakkak ki onun da ayağı kayacaktır, tıpkı bugünkü insanların ayağının kaydığı gibi. Ve yuridullahu zalimine ve yef'allahu ma yeşâ. Allah Azze ve Celle zalimleri bu şekilde saptırır ve Allah dilediğini yapandır. Allah Azze ve Celle bir insanı tevhid üzere, sünnet üzere sebat ettiriyorsa elbette bu bunu bir hikmet üzere yapıyordur. Ve Allah Azze ve Celle zalimleri de saptırıyorsa muhakkak bunun da bir sebebi vardır. Muhakkak bunun bir hikmete binaen yapmıştır Allah Azze ve Celle. Çünkü Allah Subhanahu Teala dilediğini yapandır ve yaptığı her şeyi hikmetle yapandır. Bizler kardeşlerim, bizler de bu sapık insanların, Allah'ın yolunu terk etmiş olan bu insanların duruma düşmek istemiyorsak, Allah Azze ve Celle'nin tevhidine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bizim için belirlediği menhece sımsıkı yapışmamız lazım. Eğer bizler bu noktada biraz olsun adımlarımızı değiştirirsek, bu yolda yalpalarsak, bizler de Allah Azze ve Celle'nin o sevmediği zalimlerden, Allah'a karşı, Allah'ın kendilerine verdiği nimetlere karşı nankörlük yapanlardan, Allah muhafaza onlardan olmuş oluruz. Rabbim Azze ve Celle bizleri zulme uğramaktan da, zalim olmaktan da bizleri muhafaza etsin. Bizleri şirkin, küfrün, bid'atlerin, hurafelerin